Sıla bırak beni ya sen niye uğraşıyorsun? Bitti gitti artık. Ben bunu hak etmedim. Ben sana yalan mı söyledim? Sıla lütfen uzatmayalım. Sen ne yüzsüz bir adamsın ya alçak. Sıla bağırma sokak ortasında. Ben sana tüm birikmişimi verdim. Borcum var, oyun var, buyum var dedin. Gittim senin için o kadar kredi çektim. Şimdi gelmiş bana ne diyorsun Bekir? Ben bu kadar borçla ne yapacağım? Ha? Tamam zorla mı verdin? Bana zorla mı verdin? Ne demek zorla mı ya? Seni sevdiğimden, seni düşündüğümden verdim. Ama senin derdin sadece paraymış. Resmen kandırdın beni. Kandırdım sen öyle mi? Evet. Git istediğin yere şikayet et. Bitti gitti vazgeç benden. Doğlandırdın mı lan kızı? Sen hep böyle çıkacaksın mı? ha? Bak geçen gün de geldin senin. Gerçekten bu sefer affetmem. Kes lan sesini. Kesmezsen ne olur? Lan sen. Sen her seferinde o kafayı yersin de. Yasemin'e dua et. Hı. Belli ki sen. Sen yanında durulacak adam değilsin lan. O Yasemin... Sevmiş seni. Şimdi beni iyi dinle, süt çocuğu. Benden sana bir tavsiye. Eğer Yasemin'i üzersen, eğer bu kıza yaptığının aynısını Yasemin'e yaparsan... Hı. ...işte o zaman git bir köşede sessizce öl. Çünkü eğer ölmezsen seni bulurum. Anladın? anladım